Hadi bismillah diyelim, yürüyelim. Terzi işini hallettik. Elhamdülillah. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Oradan gidelim, o işi halledelim. Oradan da eve geçeriz inşallah nasip ise. Yani insan Allah için yaşamak zorunda çocuklar. Allah için ne demek? Yani dünyada yaşıyor mu şu anda ben? Sırf namaz değil İslam. Sırf oruç tutmayla değil. Anladın mı? Her anım, her şeyim Allah Celle Celaluhu'nun rızasına uygun olması lazım. Yani bir toplumu mu seveceğim? Allah seviyor mu o toplumu, ona bakarım. Bir kişiyi mi seveceğim? Arkadaş mı yapacağım? O insanı Allah Celle Celaluhu seviyor mu diye bakmam lazım. Bunların bilgisi de olması lazım. İşte insan sanan olduğunu uyandığı zaman kalbi tedaviye girer. O insanı Allah ilim nakşeder. Bir mürşidi o yüzden vesile kılar, sebep kılar. Mürşit temizdir. Mürşid Allah'ın rızasına ulaşmış kimselerdir. Onlara dost kılmasının sebebi Allah, onların enerjisinden, onların muhabbetinden onlara nazar ediyor. Bu şekilde kuluna da nazar ediyor, kuluna da hayır ihsan ediyor. Allah'ın sistemi böyledir canlarım benim. O zaman insan ne yapacak? Etrafına bakacak. Benim etrafımda kim var? Kim var? O kimi Allah seviyor mu, sevmiyor mu bellidir. O kim Allah Celle Celaluhu'nun emrine göre mi yaşıyor? Dünya sisteminde esfelinlerin sunduğu, bak esfelinlerin sunduğu yaşam biçiminde mi? Ona mı meyilli? Bitti kardeşim. Ona mı meyilli? Yanımda atam olsa fark etmez. Fark etmez. İşte Allah'a taraftar olmak lazım. Peygamber taraftarı olmak lazım. Şeytan kurnaz. Örneğin aile ve akrabalarımızı gözetmemizi Allah emreder. Doğru nitekim. Ama aynı Allah da seni ondan uzaklaştıracak ana babaya itaat etmeni de yasaklıyor yavrum. Seni Allah'tan alıkoyacak akrabalarını yani ödemezsin akrabalık ya. Düğündü, dernekti, bilmem ne de gitmesem kırılır. Ulan yapmayın böyle, olmaz. Kırılsın kırıldığı yerden ya. Benim Rabbim ve benim peygamberim, ben iman ettim ya. Bunları yasaklamış. Bunlarla teşki mesai yasaklamış. İşte akrabaları gözetlemek lazım. Hocam cumaları söylüyorlar.
Yapma ya. Ciddi misin ya? Biz gözetlemeyin mi diyoruz kardeşim? Uzak durun, uzak. Seni Allah'tan zaten alıkoyan senin bir nefsin var mübarek. Sen emmaresin. Sen esprine düşmüşsün ya da. Mutmain değilsin, dingil, dangalak. Sen okulamalı ne yapacaksın? Nasıl İslamlaşacaksın? Ama ben ibadet ediyorum. Senin ibadetlerin seni Kur'an'a sünnete ulaştırmıyorsa sen ibadet etmiyorsun. Bedenin ibadet ediyor. Beş para etmezsin sen. Hatta şöyle beş para etmezsin. Bir adamda namaz yoktur, günahkardır ama içi içini yakıyordur. Benim namaz kılmam lazım, ben ne kadar günahkarım diyordur. Bu adam vallahi o namazdan üstündür. Bu böyledir. İtikat yok, inanç, nefsani yaşam, ha ibadetim var, sofiyim ya da. Vahabiden farkın çok yok ki senin kardeşim. Tekfirciden farkın çok yok ki senin. Çünkü sen nefsi bilmiyorsun. Senin içinde öyle bir nefs var ki o beğenmediğimiz 72 fırkadan en az 40-30 tanesi zihninde var, haberin yok ya. Ehl-i sünnet ve cemaat mensubu taş gibi itikadı olur. Yani mutmain olur, mutmain. Taklit şuuru yok, hiçbir şey yok. Yaşantın da yok. Efendim toplumsal sevgiler, bilmem ne sevgileri, bilmem ne muhabbetler, hep Allah'a muhalefet, Resulullah'a muhalefetli bir kalp. Ama aynı kalp geliyor bir de Kamil'i oynuyor, İnanıyor, İnanıyor. Hiç Allah Celle Celaluhu muhalefet eden sahabe gördünüz mü lan? Muhalefet, muhalefet. Hiç tabi ve tabin gördünüz mü muhalefet eden ya? Allah ve peygamberine muhalefet eden sahabe olur mu lan? Mümin onlar. Rabbani alimler bir de. Sultanımız gibi mübarekler. Siz zannediyorsunuz, sanıyorsunuz ya müminim. Müminim. Neyin mümini lan? Lan müminin tarifini veriyoruz işte. Allah ve Resulullah muhalefet olmaz. Varsa kalpte o kalp Müslüman değil. Değil kardeşim, değil. Tedaviye de girmedikten sonra, mürşide teslim olmadıktan sonra şeriata ulaşamaz. Kendi kendine şeriat herkes ulaşmış zaten. Bütün Müslümanlara sor, şeriatı çok seviyorum. Ya bilmediğin bir şeyi nasıl seviyorsun? Yaşantına bir bak, sevmediğini gör.
Gör, şeriatın sana haram kıldığı nice yaşantın var. Şeriatın sana düşünce olarak bozuk olduğunu gösteriyor. Nasıl sevebilirsin sen bunu şimdi ya? Haberin yok ki. Dinini gerçekten bilmek yok ki. Anlattık güzel kardeşim. Devri anlattık, devri. Sen küfür devrindesin gülüm. Sen şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsun da zannediyorsun İslam. Yavrum öyle bir dünya yok. Şu andaki sistem küfür üstüne bir sistem canlar. Onu bilen benimsemiş insan dinden çıkıyor, imandan çıkıyor yahu. Öyle bir dünyada şu anda yok. Yok yok. Ama insan kendini İslam beldesindeymiş zannediyor. Tavuk gibi dolanıyor. Niye? Çevresine bakıyor, çevresi bitik. İki tane namaz varsa harika. Şeytan ibadetten kandırır. Bunu herkes işitir ama kim sözünü almıyor. Alamazsın. Aldanan insan alamaz. Alamaz. Nitekim alamıyor işte, anlatıyorum. Hadi alın da görün diyorum hatta esfelinden emmari. Hadi yapın da görün. Niçin bunu söylüyorum? Çünkü Rabbime güveniyorum. Rabbim buyuruyor yapamazlar. Anlayamazlar. Onlara göstersen de diyor onu anlayamazlar. Onları ayetle korkutsan korkmazlar. Vallahi yaşıyorum. Vallahi billahi yaşıyorum. Sohbet esnasında görüyorum işte karşımdakileri. Ki bunlar namazda niyazlı insanlar anlattıklarım yahu. Hani namazsız niyazsızını hiç düşünemiyorum. Bozuğunu hiç düşünemiyorum, tam bozuğu. Öyle bir dünyadayız. İman kurtarmamız lazım. İman kurtarıp ölmek ne kadar zor. Ama yok, önemi yok ki. Camiye geliyorsun. Biraz da kalabalık var mı nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Ha, iyi gitti. Kur'an sünnete göre bir analiz var mı? Yok. Ne zan? Gelen kim? Aynı patates. Aynı kafa, aynı zihniyet. Yarın o da ölecek ya. Kendince iyi ölecek ya. Mecbur iyi biliriz. Nereden biliyorsun iyi olduğunu? Yaşantısı Kur'an'a göre miydi? İslam ölçüsü kim kardeşim? Peygamber Aleyhisselam kardeşler. Ve sahabeler, tabi'in ve tabiinler kardeşler. Ve Rabbani olan alimler. Ölçü bunlar ya. Ölçü bunlar. Şimdi ölçünü bunu yap bakalım. Benim gibi günahkar aciz olursun ya. Benim gibi ama ben onları ölçü yapmasam, sizi ölçü yapsam mutmain diye gezerim yeryüzünde. Gezerim neden? Sizin gibi Allah'a muhalefetim yok ya. Sizin gibi Allah'a gerçekten muhalefetim yok. Hani ibadetiniz var ama bir yanınızda küfür kaynıyor. Gizli şirklerle dolu. O yan geçerli değil mi? O yanı sizden beri mi edecek Allah? Peki tezkiye nedir? Terkler nedir? Mutmaine niye diyor buna? Seyli sülük niye demiş tasavvufta? Tarikat tasavvuf nedir? Mürşid-i kamil nedir?
İsimleri var. Aynen işte dışarıdaki İslam'daki durumun kelime-i şehadet var, teferruat yok. Kelime-i şehadet var, tahkik yok. Taklit şuuru dahil bilen yok. Aynı adam Sofi'de de aynı, Sofilikte de aynı. Bunun makbul değil ki, hiçbir şeysi makbul değil. Neden? Şuurlu bir insanla şuursuz bir insanı düşünmek lazım, bilmek lazım. Şuursuz bir insan Allah nazarında demek ki şuursuz. Yani Allah bunu sevmiyor. Şuur vermemiş. Ondan sevmiyor. Neyini anlamamak lazım bunun? Ya da neyini anlamayacağım ben bunu şimdi? Bana Allah Celle Celaluhu şuuru vermeseydi derdim ki o zaman Allah Azze Celle Celal'e karşı ben bir ortak koşuyorum. Bir ortaklık var. İçimde bir durum, düşünce var ki Mevlam bana bunu vermiyor. Bu adama veriyor. Bana vermiyor. O zaman oturacaksın, hesap yapacaksın. Yapıyor mu esfelin emmare? Yapmıyor kardeşim, yapmıyorsunuz. Yapmıyorsunuz. Neden? Zanlara güveniyorsunuz. Sanmaya güveniyorsunuz. Bunlar sizi mutlu ediyor. İnanmıyorsunuz ki hakikatlere. Gerçekten inanmıyorsunuz ha. Ama